Ben Güler İsmailoğlu Ege ve işte üç Mart iki bin yirmi üçten kalanlar. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İyi Parti dayatmaya mecbur bırakılmış, tercihe zorlanmıştır, elbette buna boyun eğmeyecektir diyerek altılı masadan kalktı. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a adaylık çağrısı yapan Akşener, kritik kırılmanın eşiğinde millet sizi göreve çağırıyor ifadesini kullandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise bu sabah katıldığı bir televizyon programında Cumhurbaşkanı adayı olmadığını belirterek her C H P'linin adayı genel başkanıdır demişti. Meral Akşener'in altılı masadan kalktığını duyurmasının ardından Kılıçdaroğlu'ndan konuya ilişkin ilk açıklama hiç merak etmeyin bütün taşlar yerine oturacak şeklinde oldu. Kılıçdaroğlu ayrıca yolumuza devam ediyoruz, soframızı büyüteceğiz dedi. İyi Parti kurmayları Genel Başkanları Akşener'in açıklamalarının masadan kalkıldığı yönünde anlaşılması üzerine düzeltme yaptı. Kurmaylar sadece önerilerini paylaştıklarını söyledi. Adaylık konusunda partisinin bir dayatmaya mecbur bırakıldığını söyleyen İyi Parti lideri Akşener'in açıklamalarının ardından Millet İttifakı'nın kalan beş siyasi partisi yarın on yedide Saadet Partisi'nde toplanacak. Kahramanmaraş merkezli depremlere ilişkin süren soruşturmalarda tutuklananların sayısı iki yüz otuz yediye yükseldi. Domates fiyatlarında son günlerde yaşanan artış ve on bir ili etkileyen depremler nedeniyle domates ihracatının on dört Nisan iki bin yirmi üçe kadar kısıtlanmasına karar verildi. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası engellenen Ekşi Sözlüğün dün alınan kararla erişime açılacağı açıklanmıştı. Ancak yeni alınan kararla Ekşi Sözlük yeniden engellendi. Kuş gribi yayılıyor. Hastalık nedeniyle bugün de Tayvan'dan otuz altı bin yedi yüz altmış altı tavuğun itlaf edildiği haberi geldi. Yunanistan'da meydana gelen tren kazasında hayatını kaybedenlerin sayısı elli yediye yükseldi. kırk sekiz kişinin tedavisinin sürdüğü kaza sonrası elli altı kişi ise halen kayıp. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kişi daha beyin yiyen amip nedeniyle hayatını kaybetti. Sağlık uzmanları kurbanın muhtemelen burun sinüslerini musluk suyuyla yıkadıktan sonra enfekte olduğunu açıkladı. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, Trabzonspor Kulübü Derneği Başkanlığından ve bağlı şirketlerindeki görevlerinden istifa etti.
Kısa ve doğru haber için Pol Haber'i takip edin.